Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri onu kuyuya atmak istedikleri zaman Yusuf Aleyhisselam tebessüm etti, gülümsedi. Kardeşlerinden biri olan Yahuda ismindeki kardeşi dedi ki, burada gülümsenecek bir şey yok ki, neden burada gülüyorsun, gülümsüyorsun? Yusuf Aleyhisselam ona şöyle bir cevap verdi. Dedi ki, eğer bir gün bana düşmanlık edecek birileri olursa, çok güçlü kardeşlere sahibim. Kimse bana zarar vermez diye düşünüyordum. Ama şu anda Allah beni kardeşlerimin eline teslim etti. Yani en büyük düşmanlığı kardeşlerim bana etti. Ve böylece ben burada bunu anladım ki hiçbir kula güvenmemeliyim. Sadece sırtımı Allah'a dayamalıyım ve Allah'a güvenmeliyim. Hayatınız boyunca anneniz, babanız, eşiniz, arkadaşlarınız veya sevdiklerinize derin bir bağlılık hissedersiniz. Çok aşırı derecede bağlılık hissedersiniz, seversiniz. Onları öylesine çok seversiniz ki bazen bu sevgi Allah sevgisinin önüne geçebilir. Allah kulları arasında bu dengesiz sevgiyi fark ettiğinde bazen onları çeşitli yollarla hayatınızdan çıkarır. Ama dikkat edin, bu bir ceza değildir. Bu bir lütuftur. Allah'ın bir lütfudur. Allah sizi kendisine yönlendirmek için ve yalnızca ona bağlanmanızı sağlamak için bunu yapar. Bu ayrılıklar veya kayıplar bir azap, bir zulüm, bir işkence değil. Aslında bir nimettir. Çünkü Allah sizin kalbinizi ve ruhunuzu yaratandır. Ve gerçek aşk ve sevgi yalnızca Allah'a ait olandır. Eğer Allah'a tevekkül ederseniz gerçek sevgi ve huzur hayatınıza girer ve en üst seviyede, en güzel şekilde, en huzurlu şekilde yaşarsınız.